Efendim, Türkiye'nin yüreğini yakmıştı 15 yaşındaki Eren Bülbül. Trabzon'da PKK'lı hainlerin hedefi olmuş, ömrünün baharında şehit düşmüştü. Bütün Türkiye arkasından iyi ki varsın Eren demişti. Bugün Eren'in ölüm yıl dönümü. Anne Ayşe Bülbül evladının mezarı başındaydı. Acısı hala taze, yarası hala kabuk bağlamamıştı. 4 yıldır Türkiye'nin annesi olan Ayşe Bülbül sanki 1400 yıl oldu diye gözyaşını döktü.
Oy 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 oy. Oy kurban olayım ben domuzcuk gülüme.
Asker abilerine PKK'lı hainlerin yerini gösteriyordu.
Hey gidi Eren'im. O kadar özledim seni ki Eren.
Onları görmüştü bir kere, gözünü kapatıp görmezden gelemezdi.
Benim yavrumun şehit olduğu yer yaşadığımız kapının önünde.
Gözünü kırpmadan kalleşlerin peşine düştü. Daha 15 yaşındaydı ama kocaman bir yüreği vardı. Çok cesurdu Eren.
Benim yavrumun hayali şehit olmak idi ama askere gideceğim. Annem askerde şehit olacağım derdi. Yaşadığımız gecekondunun önünde şehit olacağım demezdi.
Askerde değil ama evinin önünde kalleş kurşunların hedefi oldu.
Sen 14 yaşındayken bana ekmek teknesi oldun.
Körpe bedeni toprağa düşeli 4 yıl oldu.
Gelin bana sorun. 1400 yıl oldu.
Anne Ayşe Bülbül'ün acısı Erensiz geçen 4. yılda da dinmedi.
Tam bugün bu saatlerde 4. yıl dönümü. Aynı o günkü acı, Eren'in bana haberinin gelişi, kolum kanadım kırık, hayallerim kırık, acılarım taze.
Evin babası gibiydi Eren. Günlük 20 liraya çalışır, evine ekmek getirirdi. 4 yıl önce bugün de o günlerden biriydi. Hainler Eren'in alın terine, cebindeki 20 liraya kan bulaştırdı.
14 yaşında, 15 yaşındaki yavruları anneleri kaşıkla yediriyor. Sen 14 yaşındayken bana ekmek teknesi oldun.
O günden sonra tüm Türkiye'nin annesi olan Ayşe Bülbül her gün olduğu gibi bugün de evladının mezarındaydı.
Yavrum sabretmez Eren'im.
Onunla sohbet etti, ağladı, bir kez daha gururlandı.
Ne zaman ki ben de ölür, yavrumun arka yanına gelirim, benim acım o zaman biter.
Eren'in mezarı doldu taştı bugün. 7'den 70'e herkes oradaydı.
Şehadetinin 4. yılında Eren Bülbül yavrumuzun kabri başında onu andık.
Eren Bülbül ve onunla birlikte şehit olan jandarma astsubayımız Ferhat Gedik'in hayatı film oluyor. TRT'nin Kesişme, İyi Ki Varsın Eren filminin çekimleri devam ediyor.
Benim yavrumun unutulmadığı için, benim yavrumu tekrar bulup canlandırdıkları için emeği geçen herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Filmde Eren'i canlandıran Rahman Beşel'in Eren'e benzerliği ise şaşırtıcı derecede.
Aynı benim yavruma benziyor. İlk etapta ben kendi yavrum sandım.
Bu benim için çok Onur verici ve gurur verici bir şey.
Ve çekimlerin en duygusal, en zor günüydü bugün. Eren'in şehit düştüğü sahne ölüm yıl dönümünde çekildi.
Orası hemen 10 metre ötesi, ikisinin de ruhlarını teslim ettikleri yer. Biz gerçekten her gün onların ölüm yıl dönümünü yaşıyor hissindeyiz.